Herkese merhaba. Stopajlarla ilgili olarak kararı gördük ve beklentilere paralel olarak stopajlarda artışa gidildi. Hem fonlarda hem mevduat tarafında stopajda yükseliş görüyoruz. Son tabloya baktığımızda tüm fon türlerinde stopajın yükseltildiğini söylemek mümkün. E, zaten e, avantaja tabi olan fonlar hangileriydi? Kırmızıyla gördüğünüz tablodaki fonlar, para piyasası fonları, borçlanma araçları fonları, fon sepeti fonları, kıymetli madenler ve katılım fonları. Tabii bunlarda belli başlı istisnalar vardı yanlarında da yazdığı üzere. Artık tamamen hepsi yüzde on stopaja tabi olmuş oldu. Tabii hangi fonlar için? bir Aralık'tan itibaren, bir Kasım'dan itibaren alınan fonlar için. Peki stopaj ödemeden yatırım yapmak istiyorum diyenler varsa hangi fonlara yatırım yapabilir? Bunları alternatifleri var mı? Bu videoda bunlara bakıyor olacağız. Öncelikle eski alınan o fonlara baktığımızda onlarda stopaj avantajı devam ediyor. Dolayısıyla tablonun üzerinden gidecek olursak eğer bir yatırımcı yirmi üç Aralık iki bin yirmi ile otuz Nisan iki bin yirmi dört arasında bir buradaki fonlardan, şu gördüğünüz taraftaki fonlardan bir tanesini aldıysa bunlarda ilk satacağı noktada stopaj sıfır olmaya devam edecek. Dolayısıyla eski aldığınız fonlara sıkı sıkıya lütfen sarılın. Onlarda stopaj e, avantajı veya istisnası devam ediyor. Aynı durum bir Mayıs'la otuz bir Ekim arasında alınan fonlar için de geçerli. Son haftada para piyasası fonlarından çıkışlar gözlemliyorum. Stopaj artsa bile eğer otuz bir Ekim'den önce aldıysanız, bir Mayıs'ta otuz bir Ekim öncesinde aldıysanız o zaman yedi buçuk stopaj devam ediyor. Stopajın artması sizi etkilemiyor. bir Kasım'dan itibaren alınanların stopajı yüzde on olarak uygulanacak. Bunu özellikle dikkat etmek lazım. Ben stopajsız bir şekilde yatırım yapmak istiyorum diyenler için aslında alternatifler burada ağırlıklı olarak hisse senedi yoğun fonlarda önümüze çıkıyor. Hisse senedi yoğun ibaresini gördüğünüz fonlarda stopaj sıfır olarak uygulanıyor. O yüzden ben stopajsız bir şekilde yatırım yapmak istiyorum diyen yatırımcılar hisse senedi yoğun fonları tercih edebilirler. Tabii bunlar yerli hisse senedi ve hisse senedi yoğun demek minimum yüzde seksen hisse senedi içeriyor demek. Bu kapsamda riskli fonlar olduğunu ve hisse senedi ağırlıklı olarak piyasanın gidişatına göre etkilendiğini değerlendirmekte fayda var. Tabii burada farklı alternatifler de var. Eğer ben bu kadar çok hisse senedi riski almak istemiyorum, dönem dönem konjonktüre göre hisse senedi ağırlığının arttırılıp azaltılmasını bekliyorum ve daha aktif yönetilmesini bekliyorum. Aynı zamanda da stopaj ödemek istemiyorum diyorsanız o zaman alternatif olarak yüzde elli bir hisse senedi taşıyan ve e, değişken fonlar var. Bu değişken fonları bir yıl boyunca elde tuttuğunuzda stopaj sıfır olarak uygulanıyor. Bakalım hangi değişken fonlarmış onlar. Şöyle bir tablosunu e, getirmeye çalıştım size. E, baktığımızda Bir yıl ve üzeri elde tutulduğunda e, sıfır stopaj olan on iki tane e, fon karşımıza çıkıyor. Bunlar değişken fon olarak söyleyebiliriz. E, getirilerini de değerlendirdiğimizde fena da getiriler yok. Tabii bunlar geçmiş getiriler, aynı şekilde devam edecek diye bir kaide yok. Ama şöyle bir genel olarak bakarsak çoğu fonun bir tanesi hariç BIST yüz üzeri getiriyi sağladığını net bir şekilde görüyoruz. Şöyle bir üzerinden e, geçecek olursak e, birinci sırada tabii bu Kasım, e, bir Kasım iki bin yirmi dört ile bir Kasım iki bin yirmi üç arasındaki getirileri kapsayan bir tablo. Dolayısıyla değişkenlik olabileceğini tekrar hatırlatalım. İstanbul Portföy'ün A C D değişken fonu karşımıza çıkıyor. yüzde elli beş son bir yıl getirisini sergilemiş. Bu fonun içerisinde yüzde elli bir hisse senedi e, artı ters repo içeriği görüyoruz veya e, ağırlıklı olarak finansman bonosu içeriği görüyoruz. E, bu da ne demek aslında? Yani bir kısmı mevzuatın öngördüğü kısmı ağırlıklı olarak hisse senedi içeriyor. Kalan kısımda da daha stabil getiri sağlayabilecek enstrümanları tercih ediyor. Ya da bu dönem daha çok bunu tercih etmiş. Farklı dönemlerde farklı e, alternatifler deneyebilir. Benzer şekilde T G A Garanti Portföy'ün yüzde elli getiri e, sağladığını görüyoruz. E, H S A, H S B C Portföy'ün e, yüzde kırk dört getiri sağladığını görüyoruz. Ve aşağı doğru gittiğimizde getiriler birazcık daha azalıyor. Benim e, özellikle ön plana çıkardığım ve e, takip ettiğim e, kriterlerden bir tanesi fonların BIST yüz üzeri getiriyi günlükte ne kadar çok sağladığı. Yani belli bir dönem içerisinde BIST yüzü günlükte ne kadar geçtiğine bakmaya çalışıyorum. Bu bana getirinin sürekliliğini anlatıyor. yüzde elli üzerinde bunu pozitif olarak değerlendiriyorum. Şöyle bir genel olarak baktığımızda son bir yılda bu fonların neredeyse tamamı e, BIST yüzün üzerinde getiriyi sürekli olarak sağlamış gözüküyor. Dolayısıyla yüzde elli bir hisse senedi taşırken kalan diğer enstrümanlarla e, o getiriyi BIST yüz üzerinde yaratmış gözüküyor. Dolayısıyla ben BIST yüz riskini yüzde seksen oranında almak istemiyorum ama daha az oranda almak istiyorum. Ama stopaj avantajından da faydalanmak istiyorum diyen yatırımcılar için e, oldukça değerli e, enstrümanlar. Tabii riskli olduklarını unutmayalım. Çünkü e, sonuçta baktığımızda yüzde elli bir hisse senedi içerdiğini ve bunu içermek, sürekli bunu içermek zorunda olduğunu söyleyelim. Bu sayede e, stopaj avantajı oluyor. Tekrar vurgularsak e, bu ekranda gördüğünüz fonları bir yıl elde tutarsanız eğer oradan elde edeceğiniz e, kazanç üzerinden hesaplanacak stopaj sıfır olacaktır. Çünkü bu fonlar yüzde elli bir ve üzerinde hisse senedi taşıyor diye söyleyebiliriz.
Peki bunun dışında bir alternatif var mı? Bunlar yine hisse senedi taşıyor ve hisse senedi taşıdığı için belli risk içeriyor. Negatif getirili gün oranlarına baktığımızda yüzde kırk kırk beş civarında piyasanın gidişatına göre burada oranlar görüyoruz. Yani şöyle bir bakarsak beş günün ikisinde üçünde negatif getirme olasılığı var. Ben bu kadar negatif getirili istemiyorum. Birazcık daha düşük riskli olsun istiyorum. Aynı zamanda stopajla ödemek istemiyorum diyenler için de alternatif yine fonlar mevcut. Bunlara da baktığımızda karşımıza son dönem oldukça popüler olan düşük riskli ve yüzde sıfır stopajlı hisse senedi yoğun fon olarak geçen ama nette hisse senedi pozisyonu taşımayan e, arbitraj fonları ve mutlak getirili fonlar karşımıza çıkıyor. İşte bunları sıralamaya çalıştım. Son bir aylık getirileri ve negatif getirili gün oranlarıyla. Öncelikle şunu söyleyelim. Bu fonlar arbitraj fonları veya mutlak getirili fonlar hisse senedi tarafında spot ve vadeli arasındaki fiyat uyumsuzluklarından getiri yaratmaya çalışan fonlar. Dolayısıyla dönem dönem bu fiyat uyumsuzlukları artabilir, faiz üzerinde getiri sağlayabilir. Dönem dönemde bu makas azalabilir. O yüzden para piyasası fonları veya mevduat alternatifi fonlar değil. Çünkü para piyasası fonları veya mevduat aslında daha stabil bir getiri sunabiliyor. Bunlar da dönem dönem stabil getiri sunuyor ki zaten son dönemde bu getirilerine baktığımızda stabil getirileri görüyoruz. Ama burada önemli noktalardan bir tanesi bu fonların eksi getiri e, olasılıklarında olduğu. Şöyle bir baktığımızda negatif getirili gün oranlarına biliyorsunuz bu da benim e, sektöre kazandırdığım bir oran. Negatif getiriyi e, dönem içerisinde kaç gün boyunca e, yarattığını gösteriyor. E, işte yaklaşık olarak baktığımızda yüzde yirmi beş civarı demek dört günden bir günde e, negatif getiri olasılığının olduğunu gösteriyor. Be-, belli başlı fonlarda burada yüksek görüyoruz, özellikle riskli fonlarda, ama yüzde yirmi yirmi beş civarındaki eğer çok fazla e, riski sevmiyorsanız kabul edilebilir gibi değerlendirilebilir. Burada baktığımızda istatistik arbitraj fonlarında hedef portföyün fonları karşımıza çıkıyor. yüzde dört nokta sekiz son e, ay getirisiyle H D A, e, yüzde dört nokta altı H A T, yüzde dört nokta üç H E H ki son dönem bol bol e, konuşuyoruz bu fonu, yüzde üç nokta dokuz H D K. E, para piyasası fonlarının yaklaşık yüzde dört, dört nokta bir civarı olduğunu düşündüğümüzde stopajı da dikkate alırsak, çünkü bunlarda dediğimiz gibi stopaj yüzde sıfır, bunları da dikkate aldığımızda aslında bu fonların para piyasası veya mevduat üzeri getiriyi son dönemde yakaladığını görüyoruz. Ama dikkat etmek gereken nokta bu fonlar negatif getirebiliyor. O yüzden ben negatif getiriyi beğenmiyorum, istemiyorum diyen yatırımcılar için bu fonlar uygun değil ya da kısa vade günlük olarak bakanlar için bu fonlar uygun olmayabilir. E, bu fonlar için en azından üç aylık e, bir periyodunuz olması gerekiyor.
E, yani para piyasası fonundan daha ziyade temkinli değişken gibi bir fon olarak düşünebilirsiniz. Dönem dönem eksi getiriyle yarattığını söyleyerek. Ama e, son bir aylık getirilerine baktığımızda mevduat üzeri getirileri görüyoruz, stopajı da dahil edersek. Bir de mutlak getirili fonlar var. Mutlak getirili fonlara da baktığımızda burada da H S B C portföy, Garanti portföy ve T E B portföyün üç tane fonu var. Ziraat portföyün de bir tane fonu geldi ama o fon altı risk derecesinde olduğu için, yani düşük riskli, burada gördüğünüz düşük risk skalasına uymadığı için burada dahil etmedim. Burada da baktığımızda mutlak getirili fonların istatistiksel arbitraj fonlarından farkı, bunlar aynı zamanda e, endekse, yani o e, ters pozisyon alınan endekse göre de bir e, ekstra getiri yaratmaya çalışıyorlar. Nasıl bunu yaratıyorlar? Endeks üzeri getiriyi e, orada seçtiği hisse senetlerinin kendi seçtikleri hisse senetlerinden olan, olan endeksle yenmeye çalışıyorlar. Dolayısıyla onun e, relatif getirisi de arbitraj getirisinin üzerinde getiri sağlayabiliyor ya da daha az getiri sağlayabiliyor. İlk zamanlar çok iyi getiriler sağladığını görmüştük. Özellikle e, T E B portföyün fonunda. Son dönemde birazcık daha e, sınırlı getiriler görüyoruz. Ama diğer taraftan H S B C portföy ve e, Garanti portföyün M U T fonunda e, getirilerin yine e, para piyasası fonları üzerinde olmaya devam ettiğini e, söyleyebiliriz. Burada da negatif getirili gün oranları yüksek, yüzde otuza yakın oranlar görüyoruz. Bu da demek oluyor ki üç günden ya da dört günden bir tanesinde negatif getirmiş son dönemde, son bir aylık dönemde. E, bu gibi e, detaylara dikkat etmek lazım. Yani bunlar para piyasası fonu veya mevduat yerine kullanacağınız fonlar değil, yanına ekleyeceğiniz fonlar. Tabii para piyasası fonlarında şimdi yüzde ona çıktığı için stopaj, bu fonlarda belki birazcık daha yoğunlaşma görebiliriz. Ama tekrar tekrar uyaralım. Dönem dönem bu fonlarda eksi getirilerin yoğunlaştığını da gördük. Geçmiş dönemde belli başlı fonlarda bu getirilerin yüksek olduğunu da gördük, negatif getirilerin. Dolayısıyla bu fonları para piyasası fonları veya mevduatın yanına değerlendirin lütfen. Onların yerine ve ben mevduat üzeri getiri alacağım diye negatif getiri riskini almamaya dikkat etmekte fayda var. Ama sonuç olarak baktığımızda bu fonların da içerisinde yüzde seksen hisse senedi bulunduğu için her ne kadar nette hisse senedi pozisyonu taşımasa da e, ve piyasadaki hareketlerden, yani Borsa İstanbul'un hareketlerinden doğrudan e, etkilenmese de e, bunların da riski olduğunu söyleyebiliriz. Ama sıfır stopaj olduğunu da tekrar vurgulayalım. Dolayısıyla şu an için hala ve hala sıfır stopajla yatırım yapacağınız alternatifler var. Ee, özetlersek hisse senedi yoğun fonlar, yani yüzde seksen hisse senedi taşıyan ve Borsa İstanbul'a yatırım sağlayan fonlar. Onun dışında bir yıl elde tuttuğunuzda stopajdan muaf olacak ve minimum yüzde elli bir taşıyan e, değişken fonlar ve e, daha düşük riskli ve e, hisse senedi pozisyonunu nette taşımayan e, spotla vadeli arasındaki arbitrajdan faydalanan istatistik arbitraj ve mutlak getirili fonları değerlendirebilirsiniz. Tabii e, istatistik arbitraj, mutlak getirili hisse senedi fonlar serbest fon olduğu için nitelikli yatırımcılara satılabiliyor. Nitelikli yatırımcı olmak için de bir milyon üzeri para ve sermaye piyasası varlığı olduğunu e, aracı kurumunuza veya bankanıza beyan etmeniz gerekiyor. Bu şekilde M K K üzerinde nitelikli yatırımcı beyan formu tanımınız yapılmış oluyor. Bu sayede de serbest fonları alabiliyorsunuz. E, bu videoda bunlar üzerinden geçmek istedim. E, videoları e, devam edeceğiz. Kanala abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı lütfen unutmayın. Bol kazançlar diliyorum. Kendinize iyi bakın.